Merhaba, ben Profesör Doktor Berrin Pehlivan. Bugünkü sağlık sohbetlerindeki konuğumun title'larını şimdi tek tek sayacağım size. Medi State Kavacık Hastanesi Genel Müdürü, Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı, beyin cerrahı ve birçok önemli projenin, Türkiye'de ilk sayılabilecek birçok önemli projenin de koordinatörü. Tabii title bu kadar çok olunca sizin için sürpriz olmayacak ama hasbelkader kendisini tanıyanlar ya da işte hastaları, hasta yakınları, meslektaşları kendisinden bahsederken başarılarının peşinde bir de enerjik halinden bahseder ki herhalde bu kadar title'ın hakkını ancak bu şekilde verebiliyor. Buna da benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bugünkü konuğum Profesör Doktor Soner Şahin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yoruldum anlatırken yaptıklarınızı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz nasıl beceriyorsunuz bunları?
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Bu hafta sizler için de bir radyasyon onkolojisi profesörü olarak kanserle mücadele haftanızı özellikle kutluyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sizlere, paydaşlarınıza, hastalara ve yakınlarına da bu mücadelede başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öyle başlayalım.
Hep beraber mücadele ediyoruz aslında.
Hep beraber, hep beraber. Doğru.
Hocam bütün title'lar hepsi çok önemli de ben beyin cerrahı olmanızdan bahsetmek istiyorum. Bir kere çok klişe olarak hepimizin konuştuğu bazı şeyler vardır ya, beynin gizemi ne zaman çözülecek, nasıl olacak? Bu klişe sözler, sorular sizce hangi nesilde çözülecek? Yani sizin bütün bundan sonraki neslinizin beyin cerrahı olduğunu düşünürseniz, çocuklar mı, torunlar mı, sonraki nesiller mi? Bunların cevabını ne zaman alacağız?
Evet, çok güzel bir soru. Ben ihtisasa yani uzmanlığa başladığımda ve şu andaki beyin cerrahisine baktığımda çok şeyin değiştiğini görebiliyoruz. Yani bir kere artık hastaya özgü tedavinin konuşulduğu bir çağdayız. Biz de bunu beyin cerrahisinde görebiliyoruz. Örneğin mesela bizim omurga tarafımız da var biliyorsunuz. Beyin, omurilik ve sinir cerrahisi. Orada da bir takım klişeler değişiyor. Artık işte ne bileyim robotik cerrahinin, işte beyin tümörlerinde navigasyonun devreye girdiği, her tümörün aynı şey olmadığı, yani eskiden mesela siz de çok iyi biliyorsunuz bir sınıflama vardı. İşte grade 1, 2, 3, 4. İşte her grade 2, her grade 2 idi. Her grade 3, her grade 3'tü. Fakat şimdi artık öyle hem nöropatoloji, hem immünolojik markerları, hem immünohistokimyasal çalışmaların sonucunda her tümörün birbirinden farklı olduğunu ve o hastaya özgü bir tedavi planının çıkartılabileceğini artık görüyoruz. Bundan sonraki 50 yıl içerisinde öngördüğüm artık kullandığımız Zaten mikro cerrahi hiçbir zaman bu özelliğini kaybetmeyecek. Ama bunun yanına moleküler anlamında bilgilerimizi ve tecrübelerimizi arttırdığımızda hastalarımıza çok daha uzun sağ kalımlar ve sağlıklı günler kazandıracağız ümidindeyim. Bundan sonraki 50 yılın özellikle belki daha sonra da bahsedeceğiz, kişiye özgü tedavi ve doku mühendisliği ile taçlandırılacağını umuyorum.
Evet, önceden biz sadece beyin tümörleri cerrahisi dediğimizde radyoterapi ve cerrahi derdik. Ama artık işler o kadar çok değişti ki, o kadar çok kişiye özel ilaçlar, tedaviler devreye girdi ki olay çok boyut değiştirdi.
Evet. Evet.
Bunları birazdan konuşacağız sizinle.
Konuşacağız.
Peki şimdi bu kadar çok yöneticilik vasfınız var ve sorumluluğunuz var. Bunlar arasında beyin cerrahisinin ameliyatları sizin deşarj olma alanınız falan mı? Nasıl?
Valla gerçekten tıp fakültesi 4. sınıftayken beyin cerrahı olmaya karar vermiştim. İhtisas yapacağım yeri ve beraber çalışacağım akademisyenlik anlamında rotamı da çizmiştim. Yani bir daha dünyaya gelsem yine beyin cerrahı olurdum. Dediğiniz gibi gerçekten gizemli bir organ. Bence insanın en kıymetli olan organına dokunabilme şerefine erişen bir insan olarak gerçekten kıymetli bir iş. Bizi gerçekten mutlu ediyor. Hele hastalarınızın iyi noktaya gelmesi o hazzı daha da çok arttırıyor. Dediğiniz gibi yönetici olmamın şöyle bir avantajı oluyor. Hekimlik yaptığım için sahada olmam benim en büyük avantajım oluyor. Yani hasta bakıyorum, çalışanlarla beraber oluyorum, hemşirelerimizle, ameliyathanenin içindeyim. Sorunlarla iç içe. Yani ben de aslında zaman zaman bu sorunlarla karşılaşıyorum ve çözüm anlamında hem kendime hem çalışanlarımıza katkı sağladığımı düşünüyorum. Bence hekimlik bir yöneticinin en büyük avantajı diye düşünüyorum.
Evet, çünkü sahadan kopmamak daha fazla empati yapmanıza sebep oluyor. Sorunları birebir görmenize sebep oluyor.
Kesinlikle. Mesela şimdi odasında oturan bir yönetici size ancak altınızda, ekibinizde çalışanların size ne kadar bilgi getirdiğiyle alakalı karar verici olabiliyorsunuz. Ama siz direkt sahanın içinde olduğunuz zaman birebir meslektaşlarınızla, diğer yardımcı personellerimizle, hemşirelerinizle, yardımcı sağlık personeliyle direkt iç içe olduğunuz için size sorunları çabucak iletebiliyorlar ve sizin çabuk aksiyon almanıza sebep oluyor. Tabii büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Peki yapay zekaya gelirsek, çünkü siz Covid döneminde Covid hastalarının teşhisinde ve tedavisinde rol olan bir yapay zeka projesinin koordinatörüsünüz aynı zamanda. Onu biraz anlatır mısınız bize?
Tabii asistanlığımızdan beri research'e ve araştırmaya çok meraklı birisiyim. Şu anda da dekan yardımcılığı yaptığım üniversitemizin Sayın Dekanı Profesör Doktor Türker Kılıç benim bilimsel araştırma mentörümdü asistanken. Şu anda da kendisiyle beraber çalışmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Onu bize aşılayan kendisidir. O yüzden de hayatımızın hiçbir döneminde mecburi hizmet de dahil olmak üzere ne bilimsel araştırmalardan, research'ten ve bilimden hiçbir zaman uzak kalmadık.
Enerji veriyor.
Evet, kesinlikle büyük bir evet, kesinlikle öyle.
Gençlik iksiri bizim için.
Yani insanların bir şeyler üretmesi veya bilime katkı sunmanız veya sizlerden sonra gelecek nesillere bir satırda olsa önemli bir bilgi aktarmanız çok önemli. Biz tabii Covid-19, özür dilerim.
Bir de hocam sözünüzü kestim. Bir şeyleri değiştirebilmenin gücü çok farklı değil mi?
Kesinlikle.
Gidişatı değiştiren bir şeyler yaptığınızda özellikle.
Evet. Evet, ancak onu bilim yapabilir. Onu ancak bilim yapabilir.
Evet. Yani o siyasiler bile değil, kusura bakmasınlar.
Başka evet ki yok, gerçekten öyle. Yani dünyayı bence bilim değiştirebilir ve iyilik değiştirebilir. Ve biliyorsunuz bizim tıp fakültesinin başında iyilerin bilim tıp okulu yazıyor.
Kesinlikle.
İyilik çok önemli. Yani iyi insan her meslek grubunda güzel şeyler üretebilir ve onları insanlığa sunabilir. Yoksa siz iyi bir insan olmadıktan sonra dünyanın en iyi mühendisi de olsanız, öğretmeni de olsanız, hekimi de olsanız sonuçta bir yere varamazsınız. İyilikle beraber bilim bence insanlığın rotasını iyi tarafa doğru yönlendiren bir araç olarak görüyorum. Tabii Covid-19 ile beraber bütün dünya çok sıkıntılı bir sürece girdi ve sizler de çok iyi biliyorsunuz, hekimlik yapan birisiniz. Mesleklerimizi yapamaz hale geldik. Neden? Çünkü bütün dünyada hiç tanımadığımız mikronluk bir varlığın insanoğlunu esir aldığını gördük ve hızla yayıldı. Hiç tanımadığımız bu mikroorganizmanın insan hayatını ne kadar değiştirdiğini ve bizleri işte eve hapsettiğini gördük. Ama tabii bilim durmamalıydı. Neden? Çünkü bununla mücadele etmemiz lazımdı. Bilmediğiniz bir şeye karşı da nasıl mücadele edebilirsiniz? Ancak insan zekasıyla. Tabii Covid-19'daki bu projenin ortaya çıkması şöyle oldu. Bizler tabii acil servislerimize bu çok yoğun hasta akışıyla beraber işte herkes de çok iyi biliyor işte PCR testleri, antikor testleri vesaire. Bunlardaki false negatiflikler ve false pozitiflikler, yani yanlış pozitiflik ve doğru ve false pozitifliklerin olması nedeniyle fakat hastalarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Testler negatif ama hastanın kliniği var. Bir şey söylemeniz gerekiyor. Burada gördük ki bu süre içerisinde akciğer tomografisinin çok kıymetli bir veri sağlayacağıydı. Ve çok iyi öğrendik ki daha sonraki aşamalarda patognomonik spesifik bazı akciğer bulguları vardı. Yani radyolojik olarak karşılaştığımız, sizin testiniz negatif olsa bile hastalarımızda akciğerde bu silik görüntülerin bile bu hastalıklarda tanı konmasını ve bu hastayı sizin kontrol altına almanız, tedavisini başlamanız ve diğer insanlara, ki ilk zamanlarda biliyorsunuz bir kişi 15 kişiye kadar bulaştırabiliyordu. O yüzden zaten bu kadar hızlı logaritmik olarak arttı. Biz de dedik ki acil servislere bu kadar yoğun hasta başvurularında bir senior radyoloji uzmanının olmadığı yerde dahi bir hekime destek olacak ve iş akışında bu kişi de COVID-19 hastası olabilir diye onu işte acil servise gelen o 500 kişinin önünde bir yere konuşlandırabilmesi için çok önemli bilgiye sahip olduk. Bunu tabii tek başımıza yapmadık. Bu bir takım oyunu. Radyoloji uzmanımız, klinik direktörümüz, onun ekibi, mühendislik fakültemiz, biliyorsunuz bir yazılım işi bu. Siz bu verileri aldığınız zaman bir dataya dönüştürmeniz gerekiyor. Bu da bir matematiksel sonuçla bize geliyor. Biz tabii hastalığı ilk tanıdığımızda herkesin de çok iyi bildiği gibi buzlu camı biliyorduk. Yapay zekanın temel şeyi biliyorsunuz deep learning denilen derin öğrenme mekanizması. Yani hep söylerler ya işte yapay zeka gelecek, insanoğlunu ele geçirecek. Öyle bir şey yok. Ona da biz öğretiyoruz. Yani sakın kimse korkmasın. İnsan zekasının üzerinde bir zeka yoktur. Yapay zekayı da biz kontrol ediyoruz ve biz ona bunları öğrettiğimiz vakit, yani derin öğrenme metoduyla sizin iş akışınızı ve işlerinizi kolaylaştırıyor. Aslında bir yardımcı araç. Tabii daha sonra ciddi bir hasta portföyüne sahip olduktan sonra işin sadece bir buzlu cam manzarası olmadığı, işte kaldırım taşı manzarası, konsolidasyon gibi veya akciğerin hangi bölgelerinin ne kadar tutulduğuyla alakalı ve hastalarda cut-off değer dediğimiz o hastaların kritik eşiğin yüzde ne kadarı tutulduğunda bize bir şeyler söyleyebileceğiyle alakalı öncesinden öngörü sahibi olmamızı sağlıyor. Bu matematiksel datalar bize en önemli bilgi olarak bunu sunuyorlardı. Biz akciğerin hangi lobunun, hangi segmentinin veya neresinin yüzde ne kadarının tutulduğu ve bu üç tane paternden hangisinin yüzde ne kadar tuttuğunu net bir şekilde matematiksel olarak veriyordu. İşte %7 konsolidasyon var, işte %15 örneğin kaldırım taşı manzarası var, %5 de silik bile görüntüler olsa bunları tespit edebilme şansımız oluyordu. Ayrıca ne yapıyordu? Siz de çok iyi biliyorsunuz kanserle uğraştığınız için. Örneğin bu hastaların bazıları da mesela örneğin akciğer kanseriydi. Yani veya daha önceden geçirmiş olduğu bir bronşektazisi vardı. Bir kronik obstrüktif akciğer hastalığıydı. Geçirmiş olduğu bir tüberkülozun sekeli vardı. Bunları da bize ayırt edebilmemizi sağladı. Yoksa siz yani yeni başlamış bir radyoloji uzmanı bunlarla karşılaştığı zaman belki yüzlerce binlerce hasta geldiği zaman bunu ayırt edemez ama size iş akışınızın içerisinde o alanları da çıkartarak, yani exclude ederek size gerçekten COVID-19 ile ilgili spesifik alanların değerlerini verdi. Bu bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Hastalarımızın ileriye dönük, örneğin işte sitokin fırtınasına girebilir, bu hasta yoğun bakım şartlarında takip edilecek bir hasta olabilir dediğimiz konsey ekibimizle, işte göğüs hastalıkları uzmanlarımız, enfeksiyon uzmanlarımız Bu ekiplerle beraber bunları değerlendirme fırsatımız oldu. Bizim işleyişimizi kolaylaştırdı. Biliyorsunuz tıpta yapay zekanın en önemli özelliği girişi de zaten radyoloji, daha sonra da patolojidir. Radyolojide biliyor...
Radyasyon onkolojisi de çok nasibini aldı.
Evet, şimdi geliyor işte.
Çok, bir 30 yıldır kullanıyoruz aslında.
Zaten hepsi birbiriyle iç içe. Evet.
Otomatik planlama sistemlerinde, konturlama sistemlerinde.
İnanılmaz. Evet. Mesela artık biliyorsunuz tüm beyin radyasyonu yaptığınız şeyler de var tabii ki ama odaklanmış ışının veya kullandığınız işte alanların seçimiyle alakalı aslında bu da bir yapay zeka. Çünkü siz tabii evet yani koordinatları belirliyorsunuz.
Evet, otomatik template'ler.
Biz gamma knife yapıyoruz.
Evet. Riskli organları belirliyor.
Koordinatları. Evet. Riskli organların korunuşu. Yani müthiş bir şey bence. Tabii işte meme kanserlerinde özellikle işte mikrokalsifikasyonların tespitinde insandan daha değerli bilgiye sahip olduğunu bulduk. İşte örneğin patologların hücreleri tanıması anlamında yapay zeka ciddi olarak devreye girdi. Bunların hemen hemen hepsi insanoğlunun yani hekimlerin işlerini kolaylaştırdı ve çabuk aksiyon almanızı sağladı.
Kesinlikle hocam, klinikte de ben gelen hastaya yapay zeka ile ön bilgi veren bir ultrason cihazı kullanmaya başlayacağım ve o bana inanılmaz derecede katkı sağlayacak. Çünkü ben bir radyoloğa göndermeden de klinikte görürken de hastamın tümörünü görerek çok daha net bir şekilde değerlendirerek yol haritası çizeceğim. Bu çok farklı bir şey. Kendi gözümle görüyor olmak da çok farklı bir şey.
Evet. Tabii çok önemli. Bir de sizden duymak istiyorlar sonuç olarak. Size güvendikleri için geldikleri vakit zaten hastalıkla ilgili tanıyı duymuş oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Sizden de bir öngörü bekliyorlar. Yani bizim hastalığımız nasıl seyreder vesaire. Sizin de o öngörüleriniz için müthiş bir şey.
Benim yapacağım işi de çok değiştirecektir.
Kesinlikle. Çok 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 kıymetli yani.
Çok değiştirecektir.
İnsanoğlu bunu kullanmalı ama korkmamalı dediğim gibi. Yani ondan yararlanmalı. İşlerimizi kolaylaştırıyor gerçekten. O matematiksel datayla biz çok hızlı hasta tedavi ettik. Akışımızı kolaylaştırdık. Management'ı ve yönetimi çok hızlandırdı.
Hı hı.
Ve öngörülerimizi arttırdı. Bu sebeple faydalı olduğunu düşünüyorum. Mühendislik mutlaka bunun içerisinde olmalı.
Doku mühendisliğine geçelim mi hemen? Bir başka projede o çünkü.
Geçelim. Peki.
Başka çığır açan projede.
Evet.
Biraz onu anlatır mısınız bize?
Lütfen çok yaklaşık 3-4 yıldır üzerinde çalıştığımız bir projeydi. Bahçeşehir Üniversitemizin Enstitüler Başkanlığı içerisinde doku mühendisliği ve rejeneratif tıp bölümümüzü de hem master programı hem de doktora programı olarak bu sene başlattık. Öğrencilerimizi aldık. Bu ne demek? İşte konuşmamızın başında da bahsettiğimiz gibi artık hastaya özgün tedaviyi konuşmamız gerekiyor. Doku mühendisliği aslında bu. Örneğin nedir? Sadece bizim branşımızla alakalı bir şey değil. Arkadaşlarımız belki kulak kepçesi yapacaklar. İşte bir damar üretecekler. Bir kemik yaratacaklar ki bunların bazıları yapılabiliyor. İşte yapay kalp vesaire gibi. Sizin Bunlarla ilgili birçok insan vücuduna da uyabilen inert maddelerden ve onlarla çok daha az immünolojik yanıta sebep olacak birçok maddeden siz doku üretebiliyorsunuz. 3D yazıcıların devreye girişi, 3D printing ve bioink denilen biyolojik bir inkle, mürekkeple sizin doku ürettiğiniz bir çağı konuşuyoruz. Özellikle kaybedilmiş uzuvlarla alakalı bence dünyadaki en önemli şeylerden biri olacak. Veya bir organ üretebileceksiniz. Küçük organoidler biliyorsunuz üretilebiliyor artık. Yani sizin bir kanserle uğraşan biri olarak kaybedilen bir organın yerine bir karaciğerin üretilerek bu hastaya nakledilmiş olması bence mükemmel bir şey.
Belki ilaç çalışmalarını da organoidler üzerinde yapacağız.
Evet, kesinlikle. Mesela nedir? İşte herkes çok iyi biliyor aşı çalışmalarının faz çalışmaları hep insanlarda. Sizin işte mesela ne yapabilirsiniz? Bu organların üzerindeki etkilerini gerek biliyorsunuz ilaç endüstrisi gerekse aşı çalışmalarında da bunu rahatlıkla yapabiliriz. Müthiş bir kolaylık. Nedir? İşte yan etkiler, beklenmeyen etkiler, bunların hepsiyle alakalı insanoğlunu korumuş oluyorsunuz. Yani elinizde o organın aynısı var. İki, örneğin bizim hastalıklarımızda işte tümör, tümör cerrahisi, iskemi, stroke dünyadaki en büyük sakat kalımların sebeplerinden biri. Biz çok iyi biliyoruz ki beynimizde hali hazırda uyuyan nöronlar var ve bunların aslında nerelerde olduklarını biliyoruz. İşte subventriküler zon denen bir bölge var. Dentat gyrus denilen bir bölge var. Ama buradaki işimiz o hücreleri, iskemi olan, ölen, yani core denilen, dünyada o olayın olduğu anda bir şey yapamadığımız ama etrafında bir yay gibi, ay gibi, isminden de anlaşılacağı üzere Latince penumbra dediğimiz alanı nasıl kurtarabiliriz? Ve beyin biliyorsunuz çok önemli bir organ, plastisite denen bir kavram var. Yani o aslında hastalığın olduğu yerin dışında da alanlarını, yani kendi koruması gereken alanlarını başka bir alana kaydırarak kendi fonksiyonlarını devam etme özelliğine sahip muhteşem bir organ. O yüzden de hasta olan yere siz bir sinir hücresini, mesela yine spinal kord yaralanmaları dediğimiz, ya dünyadaki işte motosiklet kazaları, yüksekten düşmeler vesaire gibi çok ağır sakat kalımlarla giden, sizin cerrahi olarak bir şeyler yapsanız dahi o işte sakat kalımları önleyemediğiniz hadiselerde sizin o spinal kordla ilgili hücreleri kök hücreden gerekse işte hücre kültürlerinde üreterek gerekli yerlere iletip o network'ü sağlamanız açısından çok önemli olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki 50 yılın bu hastalıklara özgü tedavilerin olacağı yıllar olacak ve bunları bulan insanların da Nobel alacağını düşünüyorum. O yüzden de yani kendi neslimiz de bizden sonraki genç arkadaşlarımızın da bu çalışmalar için ciddi bir şekilde gayret göstermelerini istiyorum. Ülkelerin en önemli şeylerinden bir tanesi bilime ayırdıkları bütçelerdir biliyorsunuz. İnşallah ülkemizde de yavaş yavaş artmaya başladı. Özellikle Üniversitelerin bilimsel kapasitesinde bilim adamı kimliğindeki hekimlerin de devrede olması ve beraber çalışma isteği, o da önemli biliyorsunuz. Kolaborasyon denen, evet, bir şey yapamayız.
Tek başımıza bir şey yapamıyoruz.
Yani tek başımıza hiçbirimiz bir şey olamayız.
Kabul etmek gerekiyor.
Ama eğer takım oyununu oynayabiliyorsak veya ilgili branşlarda arkadaşlarımızla iyi bir birliktelik içerisinde çalışmayı bilebiliyorsak insanlığa çok daha faydamız olacaktır ve mutlaka bir ürün oluşturacak bu sistem. Doku mühendisliği de bir ürün oluşturacak bir yapı. Sizin düşünsenize ülke olarak bir organı ürettiğiniz zaman, yani örneğin işte biliyorsunuz her yıl 45 bin yeni böbrek hastası böbrek nakilli birer aday olarak diyalizlere giren ve buna ihtiyacı olan hastalar. Ama biliyorsunuz bu kadar böbrek bağışı yok. Siz nasıl yapacaksınız? İşte ancak belki böyle yöntemlerle yapabileceksiniz. Kaldı ki işte yakınlarından da böbrek alışverişi yapılanlar oluyor. Siz onu da riske atmış oluyorsunuz. Neden? Çünkü o kişinin de bir şansı kalıyor. Öbür böbreği de herhangi bir sıkıntıya girdiğinde o da bir diyaliz hastası olmaya aday olabiliyor aslında. Siz bu organoidlerle veya oluşturacağınız dokularla doku mühendisliğini işin içerisine sokarak biyolojik maddeleri kullanarak sizin organları oluşturmanız çok zor değil. Bu organların oluşturulmasında özellikle iki tane şeye çok dikkat etmek gerekiyor. Birincisi biyoeşdeğerlik veya biyoduyarlılık. İkincisi de immünolojik yanıt. Biliyorsunuz bütün reaksiyonların başında immünolojik olaylar geliyor. İşte Covid-19'da bile sitokin fırtınası denilen hadisenin immünolojik bir yanıt olduğunu zaten gördük. O yüzden de zaten genç yaş grubunda karşılaştı bu hastalar sitokin fırtınasıyla daha fazla. Tabii burada da aynı şekilde bir organı veya dokuyu ürettiğiniz zaman onun insan vücuduna çok uyarlı olması lazım. Çünkü biliyorsunuz rejection denilen reddetme olayı var. Onun engellenmesi birincisi. İkincisi de immünolojik yanıt. İmmünolojik yanıtı en az olan maddeler ki artık bunlar söz konusu ve biyolojik olarak biz 3D yazıcılarla bunları buluyoruz. Mesela yine ne yapabiliyoruz kendimizle alakalı? Örneğin bir savaşta, bir kazada işte veya başka kemiği tutan hastalıklar nedeniyle kafatasının belli bir bölgesinin yokluğundaki hastalarda kozmetik anlamda bir etki veya beyni koruyucu anlamda bir kafatası kemiğini artık 3 boyutlu olarak planlayabiliyoruz. Ve onun aynısını tıpatıp üretip hastamızda yerine koyabiliyoruz. Bunu da 3D yazıcılarla yapabiliyoruz. İster titanyum materyaller kullanabilirsiniz. İsterseniz yine bir kalıp oluşturarak inert maddeleri kullanarak o kafatasındaki defekti tamir edebilirsiniz. Beyin cerrahisi tabii ciddi teknolojiyle iç içe bir branş. Gerek research yani anlamında, özellikle moleküler anlamda, hücrelerin tanımlanması anlamında, gerekse de bu tedavilerin planlanmasında ve cerrahisi sırasında yüksek teknoloji kullanıyoruz. İntraoperatif ultrasondan tutun da nöronavigasyona ve nöromonitörizasyon dediğimiz hastaların ameliyatının güvenli geçişini sağlayacak birçok enstrümanımız var. Bunlar da bizlerin, yani cerrah olarak bizlerin hayatını kolaylaştırdığı gibi hastalarımızın da bu tip çok yüksek riskli cerrahilerden en az zararla, belki de hiç zararla tedavi olmalarına olanak sağlıyor. Çünkü artık biliyorsunuz brain mapping denen haritalamadan, yani bizim beyindeki liflerimizin nasıl bir yol izlediği ve tümörün o lifleri nerelere ittiğini ve hangi merkezin konuşma merkezi, hangi merkezin kol bacak sahası olduğunu çok iyi haritalandırabiliyoruz. Ameliyat sırasında da real time yapabiliyoruz.
Bunları radyoterapi sırasında da kullanıyoruz.
Radyoterapi sırasında da kullanıyorsunuz. Yani artık iç içe bütün en önemli şey birlikte çalışma. Hep söylediğim gibi bizler tabii moleküler anlamda cerrah olarak siz sadece tümörü çıkartıyorsunuz ama hastalık devam ediyor. Orada da iş sizlere düşüyor. Gerek medikal onkologlara gerek radyasyon onkolojisi uzmanlarına ve gördüğünüz gibi birçok kanser türünde de olduğu gibi beyin tümörlerinde de insanlarda sadece yaşam ömrünü uzatmak değil, kaliteli yaşam ömrünü sağlamak anlamında çok değerli bilgiye ve bilime sahibiz. Benim bundan sonraki 10-20'li yıllarda, yani 2-3 dekat sonra daha bunların hızla ilerleyerek başarılı sonuçlar alacağı kanaatindeyim.
Peki hocam, ne zaman robotlar beyin tümörü ameliyatı yapmaya başlayacaklar? Zaman istiyorum şu tarihte diye.
Vallahi şimdi evet. <laughs> Vallahi şimdi şöyle, robotlar zaten yine hayatımızın içinde. Aslında nöronavigasyon denilen şey bir çeşit robot ama o robotun bir parçasını belki biz kullanıyoruz. İşte o omurgada özellikle işte dejeneratif veya işte idiopatik skolyoz adını verdiğimiz omurga eğriliklerinde de robotik cerrahilerin devrede olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama beyindeki insanın elinin hassasiyetinin olması gereken yerler var. O asistan olarak yanımızda olmalı ama tabii bütün iş yine insanda, hekimde.
Ne zaman kurtulacağız insanlardan?
<laughs> Valla bizim gördüğümüz insanlardan kurtulamayız. Çünkü insan beyninin olmadığı yerde bu cihazların hiçbir tanesi kullanılamaz. Ama gerçekten işlerimizi kolaylaştırıyor. Ameliyat süresini azaltıyor. Belki maliyetli olarak gözükebiliyor. Büyük teknolojilerin yatırım yapılması gerekliliği doğuyor ama insan hayatı bunların hepsinden çok değerli.
Hocam çok sağ olun. Konuşacak çok şey var aslında. Özellikle de sizin bulunduğunuz konumdan dolayı Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı olmanızdan dolayı çok kısa olarak niye bilim üretemediğimizi de sizden almak istiyorum. Az önce birazcık değindiniz aslında. Bütçe yoktu. Aslında ben bütçenin sorun olmadığını düşünüyorum. Biraz organizasyon bozukluğumuz var.
Doğru.
Zaman doğru kullanmıyoruz.
Evet.
Yan sağlık personeli olmadığı için, her şeyi doktorlar yaptığı için bilime zaman ayıramıyoruz. Çünkü para geliyor. Bir de belki o formaliteler biraz geç çalışıyor, yavaş işliyor.
Evet.
Ama yine de hani bütün bu yaptıklarınız düşünülürse bütün bunlar bahane diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Doğru. Bizler yetiştirmemiz gerekiyor. Yani bahanelerin arkasına saklanmamamız gerekiyor. Bütçe önemli. Dediğiniz gibi bir sürü elimizde bütçe için kullanılan işte bilimsel araştırma proje bütçeleri, TÜBİTAK projeleri, Avrupa Birliği projeleri ki Türkiye'nin ben bundan çok az yararlandığını düşünenlerden biriyim.
Çünkü iyi projeye de başvuruyoruz.
Evet, evet. Yani o yüzden bunların hepsi çok kıymetli. Dediğiniz gibi bizim birlikte çalışma arzusu ve bunun için gayretinde olmamız lazım. Biz birlikte çalışmayı öğrenebilirsek bence çok şey üretebiliriz. One man show diyorlar ya, yani böyle tek adam bence artık ben yok biz var.
Bu yurt dışında ciddiye de alınmıyor. Tek adamlı ya da birkaç kişiyle çıkan yayınlar sadece güldürür insanları diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani mesela ben yani açıkçası işte o puantaj şeyine çok katılanlardan biri değilim. Yani bence o yazıda istatistikçiden tutun da nöropatoloğunuza, diğer mesela öğrencilerinize, bizim biliyorsunuz Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültemizde şu anda 5. ve 6. sınıf öğrencilerimizin ve geçen sene mezun verdiğimiz çok kıymetli öğrencilerimizin H indeksi adı verilen uluslararası atıflarla alakalı. Yani sizin 100 tane yazınızın olması, 200 tane yazınızın olması hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Hangi dergilerde yayınlandı? İmpact faktörü değeri. İki, yazılarınız kimler tarafından atıf alındı? Ne kadar atıf alındı? Bunlar kıymetli. Öğrencilerimizin birçoğunun biliyorsunuz çok kıymetli, yani tıp fakültesi öğrencisiyken ortalama H indeksleri 5. Yani bu muhteşem bir şey. Yani bu bizim en büyük arzumuzdu. Dekan hocamızla beraber. Onun da gerçek bir bilim insanı. O yüzden gördüğüm bu. Herkes kendi üzerine düşeni yapacak ve mentörü olduğu veya bulunduğu üniversitesinde kendi öğrencilerinin böyle bir ufuk sağlamasına gayret göstermeli. İş öğretim üyelerine düşüyor. Dediğiniz gibi birlikte çalışma, çok fazla insanın devrede olması bu uluslararası camiada çok kabul görüyor. İki, Field Weighted Impact Factor diye bir şey konuşuluyor artık. Yani alan bazlı. Yani sizin sadece kendi başınıza bir şeyler yapmanız bir şey ifade etmiyor ki. Belki başka bir üniversitede veya yurt dışındaki başka bir üniversiteyle beraber de kolaborasyon sağlayarak sizin değerli bilimi üretmeniz ortaya çıkacaktır. Bunların hepsi bilimsel camiada çok kıymetlidir. Yani onu hiçbir zaman, yani tek başına bir isim Hiçbir şey ifade etmez.
Evet, tıp fakültelerinde artık bilim adamı yetiştirmeliyiz. Sadece doktor değil.
Evet.
Zaten yapay zeka belli bir yere kadar getirecek hastaya tanı ve tedaviyi.
Kesinlikle. Tabii.
Bundan sonrasında tıp fakültesi eğitimlerini de belki tekrar bir gözden geçirmek gerekiyor.
Gözden geçirmek gerekecek.
Hocam konuşacak çok şey var.
Evet.
Tekrar bekliyoruz sizi. Ama ben açılışta söylediğim gibi enerjinize hayran kalmak mümkün değil. Bence izleyicilerimiz de neyi kastettiğimi çok iyi anladı programın sonuna kadar dinledilerse. Tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için.
Nazik davetiniz için ben de çok teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiler.
Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Soner Şahin'di. Özellikle beyin cerrahisindeki gelişmelere, yapay zeka ve doku mühendislerinde kaydedilen yolları ve ülke olarak bizim de yaptıklarımızı konuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda başka bir konukla, başka ilgi çekici bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.